Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanallarımıza hoş geldiniz. Ben Gülfoş Tezoş, o da Defnoş TV, Defnoş Official. Bugün beraber makyaj vlog çekeceğiz. Artık hiçbir şey yapamayınca evde çok sıkıldık ve bu yüzden de bir makyaj vlog atalım dedik ve gerçekten bugün hiç video atmadık. O yüzden bugün Defnoş TV Official kanalına ve Gülfoş Tezoş'un kanalına, yani arkadaşlar yorumlarınızı ve samimiyetlerinizi anlıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Kesinlikle bekliyoruz. Bugün kullanacağımız ürünlerle aynı zamanda bir puanlama videosu çekeceğiz. Aynı zamanda da gayet güzel bir şekilde akşama doğru gece vlog da çekmeyi düşünüyoruz. Eğer isteyen olursa bakacağız işte ondan sonra eğer olursa işte öyle bir videoda da çekmek istiyorum.
Evet, annem izin verirse.
Bugün Defne ile beraber benim makyaj malzemelerimi puanlayacağız ve aynı zamanda da kullanacağız. O zaman gelin fiyat performansına beraber bakalım.
İlk önce benden baş. Bu 80 liraydı.
Bununla değil. Bununla başlamayacağız. İlk önce ben Like It'ın şu ürünüyle başlamak istiyorum. Like It'ın dudak yağı. Bunu gerçekten severek kullanıyorum. Yani dudağımdaki bazı şeyleri gerçekten götürdü. Şimdi sivilce mivilce çıkıyordu dudak içimde falan. Onları gayet güzel bir şekilde götürdü. Gayet de güzel. Ben buna onda 9 falan veririm. Gayet güzel bir ürün. Sen buna kaç verirsin mesela?
Hı. Onda
Kivili.
7.
7. Bu ürüne Defne onda 7 verdi. Fiyatı 50 liraya almıştım ben bu ürünü. Fiyat kalitesine göre bence gerçekten güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Sen bunu ben kendime sürebilir miyim?
Bunda değiliz daha. Şimdi bu Beaulis Fun'ın Lipton'u gerçekten rengine bayılıyorum. Şurasını Defne yırtmış olsa da yani aparatını <laughs> yırtmış olsa da bir şey olmaz. Gerçekten fiyat kalitesine göre gayet güzel bir ürün. Gayet güzel bir şekilde dağılma yapıyor. Ve rengi koyu gibi görünse de koyu gibi görünüyor ama dudakta asla böyle bir etki yapmıyor.
Yani şu an koyu.
Yumuşacık 80 lira, 80 liraydı fiyatı. Ben buna kesinlikle 10'da 10 veririm. Gerçekten çok güzel bir ürün. Defneciğim puanlar hep böyle. Dün Defne'ye biraz sürmüştüm bundan. Kalem gibi böyle gayet de güzel bir motifi var bence.
Ben
Puanla bunu puanla.
Hı.
Ben buna onda 9 veriyorum.
Ben onda 8 veriyorum ya.
Defne biraz seçeceğim.
Bir de çünkü şey yani şurada dudak şey olsaydı.
Dudak kalemi olsaydı bir tık daha iyi olabilir. Evet gerçekten. Şimdi benim favori aldığım. Favori aldığım. Kesinlikle favori. Bunu puanlayacağız. Show Your Joy'un Liquid Blush'ı. Liquid Blush diyor. Show Your Joy demiş. Bu gerçekten benim vazgeçilmezim. İnternette bayağı linç almıştı bir ara bu ürün. Şey açısından işte komedon yapıyor. İşte nedir onun adı? Sivilce çıkarıyor.
Benim asla sivilcemi çıkarmadı başladığımdan beri. Bu üründen hiç ben sivilce falan çıkmadı. Ve gayet de ben bunu günde 2-3 kere uyguluyorum. Gerçekten de çok böyle likit formunda. Çok rahat bir şekilde dağılıyor. Hafif bir rengi var, soft bir rengi var. Yaz havasını çok rahat bir şekilde alabilirsiniz bu üründen. Ben buna 10'da 1 milyon falan veririm ama şimdi size de bir rengini gösterip yaymak istiyorum. Bir yandan da sürmek istiyorum açıkçası.
Onda 10 var bence.
10'da 1000. Kesinlikle 10'da 1000'lik bir ürün. Ben böyle kullanıyorum mesela. Şimdi göstereyim size. Bu şekilde bir şey kullanıyorum. Gayet de ben güzel bir ürün olduğunu kendi açımdan düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok tatlı bir ürün. Yayması gördüğünüz gibi çok soft.
Evet. Bir şey diyeceğim. Bu arada belki babam gelince biz babamı soracağız. Gratis'e gidebiliriz.
Gideceğiz. Bu arada çekiliş de yapacağım. Birazdan onun shorts videosunu çekeceğim. Gidip ürünler falan alacağım. Gayet gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yayıldı. Kamerada çok görünmüyor. Ben birazcık da eşimle de eline bir göstereyim.
Bir şey ama far sürebilir miyim?
Sana da sürelim mi allık?
Ben far sürebilir miyim kendime?
Tabii ama çok değil. Sen de çok. Arkadaşlar onun için çok böyle ben bunları gerçek bulmuyorum. O yüzden böyle böyle yay şimdi kendim. Şimdi ben elime de birazdan böyle yayacağım. Defne de çok böyle meraklı bu işleri. Şöyle gördüğünüz gibi alttaki gibi bir rengi var ama gerçekten yayıldı mı böyle olmuyor. Ben elimdekini de yayayım. Bekle dur. Şimdi şöyle bir yayalım.
Ben kendime şuraya
Çok hafif böyle güzel bir dokusu var. Ben bunu çok seviyorum. Onda bir sen kaç veriyorsun ona? Dur. Dur bir. Kaç veriyorsun?
10'da 9.
Benim için onda 1 milyon kesinlikle. Şöyle 80 liraya aldım far paleti. Kesinlikle çok kurtarıcı benim için. 9 rengi var. Ben bunu fiyat kalitesi olarak gözümde kötü bir özelliğini kaybetmemden hiçbir şey yaşamadığım için gayet güzel bir ürün. Ben buna onda 9 falan veririm. Onda 8 veririm ama ya.
Ben buna 10'da 10 veriyorum.
Defne çok seviyor far sürmeyi. Gel sür.
Tamamdır.
Zaten dışarıda çıkabiliriz. O yüzden az sür. Hem diğer tarafına da sür. Daha bir sürü ürün var bu arada. Bakın ben dudağımda da bir göstersem mi size ya? Ama bilmiyorum. Sonra bakarız ona. Şimdi diğer ben de bir far süreyim. <laughs>
Oldu mu?
Oldu. Şimdi ben süreyim. Şimdi ben de şu iki rengini
Bunu sürebilir miyim?
şu sen süremezsin. Bekle.
Evet de sen bana hep bunu sürüyordun.
Bakacağız. Şimdi ben de şu iki rengi karıştırarak sürüyorum. Hayır hayır Defne hayır. Gördüğünüz gibi. Bakın ben izinsiz eşyamın kullanmasına çok sinir olan bir insanım.
Ne?
Ben izinsiz eşyamın kullanılmasına çok kızarım yani. Gerçekten.
Kullanabilir miyim?
Şu an kullanamazsın çünkü. Şu an değil, şu an ürün deniyoruz.
Ya bakabilir miyim peki?
Tester gördüğünüz gibi gözümdeki şöyle bir açık renk oluşuyor.
Bakabilir miyim peki?
Gayet güzel. Şu an bakamazsın. Şöyle elimde de şöyle bir alan var işte. Öyle gayet güzel. Şu an şimdi hayır ruj değil bekle.
Şöyle bir ruju var.
Kiko'nun Kiko'nun Pure Clean Milk Toniği, süt toniği bu.
Dudak
Yüzümde makyaj yaptıktan sonra çıkarmak için de ayrıca normalde cildinizi yumuşatmak için de kullanılıyor. Ben bunu çok kullanışlı buluyorum ama onda 7 bence bu.
Bu kaç paraydı?
Bunun parasını bilmiyorum.
Unuttum.
Annem verdi bunu bana çünkü. Çok makyaj yaptığımdan sonra kullan diye. Şimdi sıradaki ürünümüz şeffaf maskara. Ben Biolis'in Shape It'ini kullanıyorum. Gerçekten de gayet güzel. Kaşımda bir şey kullanmadım. Ama kaşınıza çok önermiyorum ya. Kaşınıza değil de kirpiğinizi çevirebilirsiniz yani. Hayır, daha değil. Bunu böyle gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz.
Bir
Şeffaf ama ben hani Biolis'inkini öneriyorum. Ben kullanırsanız gayet güzel. 90 liraydı bu. Ve benim gayet de kirpiklerime gayet onun etkisi var. Ben şu altlarına da şey yapıyorum. Çeviriyorum da şey. Şimdi Biolis'in gene. Ben hiç böyle Kiko'dan Miko'dan normalde bir şey almıyorum. Şimdi bu Biolis'in pembe simli eyeliner'ı 160 liraydı bu. Gerçekten değeceğini düşünüyorum. Çünkü ben doğum günüm için almıştım.
Ben de 50 lira olsaydı.
Ama 50 liralıkla bir ürün değil yani. Şimdi Gratis'in çıkardığı ürünlere karşılık. Bakın ben burama sürmüştüm hatta.
Çok görünmüyor ama yani gerçekten güzel.
Böyle gayet, bakın görünmüyor ama fotoğrafta falan çekerseniz ben şimdi çekeceğim mesela. Gayet güzel bir ürün.
Bir tane de şöyle var.
Evet, ona çok benziyor rengi bu arada. Sana da çekerken mi?
Ya bana da yap makyaj ya.
Tamam, sana da yapıyorum zaten, getir buraya. Defne benden daha kokoş arkadaşlar.
Ne?
Defne benden daha kokoş. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi fırçalarımın annem hediye aldığı için fırçalarımın fiyatını ben bilmiyorum. Şimdi sıradaki ürünümüz Gigi Bir. Ben bunu arkadaşım dolaptan satıyordu.
Çin. Çin.
Çin malı, Kore malı bir ürün. Kore dudak şeyi. Gigi Bear mi, Göge Bear mi, Gogo Bear mi ne öyle bir şey. Çok tatlış bir kabı var. Gayet güzel. 210 liralık mı? Gerçekten 250 liraya değer bir şey. 210 liraya değer ben bir ürün diye düşünüyorum. Tam o Korelilerin dudak şeyi oluyor bu arada. Bakın. Çınar çık, Çınar çık, çık. Video çekiyor.
Yemek yiyeceğiniz mi?
Aa, şu an yemeyeceğiz. Canlı mı? Salak mısın? Tövbe tövbe. Ağzım da bozulmuş. Şimdi şöyle elimde de bir göstereyim ben. Elime de bir göstereyim.
Gayet böyle yumuşak bir dokusu var.
Ve böyle koyu.
Böyle bir koyu gibi görünüyor. Biraz koyu bir rengi var ama yağ yarsınız. Gayet iyi rengi de olayla şöyle. Ben böyle sürüyorum genellikle. Sonra kapatıyorum.
Bana da
Bu sana olmaz. Bu sana ağır gelir biraz.
öteki.
Dur bir dakika Defne. Sonra benim bir tane böyle yayıcı aletim var. Bu Korelilerin kullandığı gibi yumuşacık böyle. Gayet güzel bir ürün. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi öyle açıyorum. Ha, rengini açıyor. Gördüğünüz gibi Dur ya.
Size makyaj yapıyorum.
<laughs> Dur Defne. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlış bir görüntüye de ayrıyetten sebep oluyor. Şöyle ben bu ürünü şu ruju bir yayıp da göstermek istiyorum açıkçası. Çünkü açık rengi daha iyi böyle. Bir daha iyi tonik hali var şu şekilde. Tabii ben bunu ara sıra yıkıyorum da. Öyle bir durum da var. Şimdi sırada Defnoş'un kullanacağı bu tint var. Bu tinti de annem verdi bu arada. Gayet güzel. Aa, biz puanlamadık. Hangi ürünleri biz puanlamadık? Ha. Ben bunu puanlamadım doğru. Şu ürüne ben kesinlikle onda 9 veriyorum. Gayet güzel kaliteli bir ürün. Bu ürüne onda 10 veriyorum. Gerçekten güzel. Bu yayıcıya onda 7 veriyorum. Gayet güzel ama çok da benim işim.
Ben buna 10'da 10 veriyorum.
<laughs> Şu şeffafı da onda 1 milyon veriyorum. Çok kullanıyorum. Her gün okula giderken bile onu kullanıyorum. Buna da ben onda 9 veriyorum. Şimdi rengini de göstereceğim size. Elim ruja döndü. Tabi bayağı koyu sürerseniz şöyle bir rengi var. Ama şimdi ben bunun rengini açacağım. Dudağını getir Defne. Buna verin bu arada hepsi. Pıtı pıtı. Hayır, o yayıcıyı sen kullanamazsın.
Şöyle.
Böyle böyle yap. Şimdi ben bunda bir şöyle rengi var. Yayacağım. Yayınca açılıyor böyle. Daha iyi bir rengi oluyor. Bir tık daha böyle bu lip tint havasında olduğu için. Sırada bu Nivea var. Gayet güzel. Ben bunu severek kullanıyorum. Defne sen puanlamadın. O yüzden senin için baştan puanlatacağım hepsini. Puanlarımızı açıklayacağız. Gayet güzel bir ürün. Kapağı güzel. Ben kullanıyorum. 130 lira, 30 lira gibi bir şey. Rengi de gayet güzel. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle açık bir rengi var. Hatta birazcık daha koyayım. Göremiyorsunuz. Ha. Şöyle koyu sürerseniz de koyu bir rengi var. Onun dışında şimdi şöyle bir dakika. Şuradan şöyle açalım. Ha. Şimdi bütün ürünleri Defne Hoş'a puanlatacağız. Defne ve bir kendi puanlayacağım. Bu ürüne kaç veriyorsun?
Evet. Ben buna 10'da 9 veriyorum.
Bu 10'da 9 benim için 10'da 9, 10 bir ürün bence. Bu Nivea'ya kaç veriyorsun? Dudak nemlendiricisi konusunda bayağı iyi. Kesinlikle öneriyorum. Yani güzel bir dudak probleminiz varsa.
10'da 7 veriyorum.
Bu benim için 10'da 1000. Çünkü gerçekten dudaklarım çok kırılıyor benim. O yüzden bu süt toniğe ben 10'da 7 veriyorum. Sen?
Onda 6 falan işte.
6. Bu şeffafa kaç veriyorsun? Ben onda 1000 veriyorum. 1000. 1000. Kesinlikle 1000.
Onda 8 falan.
8 verdi. Şimdi bu Allah'a kaç veriyorsun?
Aldık.
Onda 1 milyar. Kesinlikle.
Onda 10.
Onda 10 veriyorum. Buna kaç veriyorsun? Far paletine.
Onda 1 milyar.
Onda 10 veriyorum. Buna onda 9 veriyorum.
1 milyar.
Buna
Ama buna ben onda 8 falan.
9. Buna ben, biliyorum ben 9 veriyorum.
8 dedim.
Şu ürüne dudak yayıcısı.
400.
Bu buna eyeliner'a. Pembe eyeliner.
Eyeliner.
Bir arada hala satılıyor. Almak isteyenler var.
Evet, ben gördüm.
Ben onda da 9 veriyorum ya. Tam onda bir. Bu Like It'ın dudak yağı kesinlikle onda 1000. Bunu da seviyorum. Onda 11. Şimdi bunların hepsini gayet güzel bir şekilde makyaj çantamıza atalım o zaman. Neyse ben direkt böyle güzel bir şekilde koyuyoruz. O zaman biz bir hepinizi seviyoruz ve makyajımızı çıkarmaya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.